Merhaba arkadaşlar. Tüplemelik veya bahçe yapmak isteyenler uygun fiyata kayısı fidanı isteyen arkadaşlar yirmi beş lira arkadaşlar. Arkadaşlar aşı üstü ortalama kırk elli santim bu kalınlıkta. Zaten fidan diktikten sonra arkadaşlar büyük de olsa küçük de olsa otuz santimden kesildiği için boyun hiçbir önemi yok. Kök olduktan sonra cins doğru olduktan sonra arkadaşlar boya para vermeyin. yirmi beş lira. Ortalama kırk santim elli santim civarında fidanlar yirmi beş lira. Aşılı arkadaşlar. Hepsi aşılı görüyorsunuz. Bunlar aşı gözleri arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aşı gözleri. Hepsi aşılı. Aşı gözlerini görüyorsunuz bu şekilde. Aşı gözleri bu şekilde arkadaşlar.